Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde bu akşam 7'de oynanacak Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Birçok Twitter kullanıcısı konuyla alakalı fikirlerini beyan etmişler. Sizlere onları sunmaya çalışacağım. Her iki takımın taraftarı da kendilerinin galip geleceğini düşünüyor. Biz de hak eden kazansın diyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. İyi seyirler. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.